Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber günün ikinci videosunu atıyoruz. Evet, şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Hemen buradan bence ben Carl'ı alayım. Hiç oynamamıştım. Hemen hesaplaşmaya girdim. Ve maça başlıyorum. Arkadaşlar bu videoya siz 10 like atın. Gelmeyecek ama en azından 5 atsanız bile iyidir. Ve devam ediyorum. Yanımda Poco var. Hemen Surge'ü kesmeye çalışacağım da Mike var. Mike bana biraz sıkıntı çıkartacak. O yüzden hemen geri çekiliyorum. İnternet sıkıntısı var yine. Piper Reis'imiz. Hadi be. Poco iyi mi oynuyor pek bilmiyorum. Beşinci. Kötü oldu. Şimdi hangi karakteri alsak? Ben Carl ile oynayamıyorum bence. Hangi karakteri alsak? Hiç El Primo oynamıyorum. O yüzden El Primo alacağım. Ve devam ediyoruz. Hemen maç başladı. Ben ilk bu kutuya dalıyorum. Yanımda Genie var. Hemen ilerliyoruz. İnternetim çok kötü ya. Arkadaşlar like atın ve abone olun. Like butonunu kırın hemen. Hemen şu boss'u alalım biz Genie ile. Bu çünkü bize 3 yük kazandıracak. Hemen devam edelim. 4 yükümüz oldu El Primo ile. Ama şu an pek etkili olmayacak El Primo benim için. Çünkü alan çok geniş. Alan daralsın biraz. Keserim ben adamları falan. Şu aşağı doğru biraz gideyim. Orta benim zaten. Hemen şu yüklere çökebilir miyim? Çöktüm. Evet. Rico'yu aldım. Aa, Nani ya. Nani'yi alamadım. Arkadaşlar biraz noob olabilirim. Kusura bakmayın.
Şurada da Rico var. Şu an 8'liyim ve Nani'nin yanıma gelmesini bekleyeceğim. Ah ah, öleceğim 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 öleceğim. Hemen şöyle bir kaçtım. Oh, teşekkürler Gil beni ittiğin için. Şurada bir tane Bibi var. O kesin sıkıntı çıkartacak. Dur dur. Bibi Bibi. Gel Bibi hadi, adam sen gelirsin. Dur geliyor. Şu an kesin üçüncüyüz. İkinci de olabiliriz ama birinci değiliz bence. Hemen Bibi'yi kesersem birinciyiz. Şuradan Rico geliyor. Rico'yu da kestik. Kesin birinciyiz. 23 yüküm var benim. Rico ultisini atsa bile benim üzerimde bir şey olmayacak. Robota kestireceğiz derken Cin aldı herhalde. Pek göremedim. Ve win aldık. Video çekerken kötü oynuyorum. Yoksa güzel oynuyorum da biraz heyecan yapıyorum video çekerken. O yüzden kusura bakmayın. Bence şimdi yine El Primo devam edelim. Videonun da çok uzamasını falan istemiyorum yani. En fazla 10 dakika oluyor. Sizi pek de sıkmak istemiyorum. Hemen devam edelim. Surge Reis'imiz. Ben de Surge istiyorum da bana gelmiyor hala. Ve destansı oranında şu an. Surge. Crow. Crow ve Mortis bizi feci şekilde darlıyor da pek Mortis darlamıyor gibi. <laughs> Yanlış dedim. Hemen devam edelim. Şurada da bir Surge var. Colt'la mı kapışıyor? Yok, Colt arkadaşı. Onu robota mı öldürsek? Max aldı. Max'e dalıyorum. Max'e dalıyorum. Nani beni öldürdü ya. Hadi be. 9 yükü. Neyse hemen yine devam edelim. Oradan Nani darlıyor. Onu da görüyorum. Nani ultisini attı. Surge'e gelir bence. Dediğim gibi. Şimdi doğdum. Nani'ye biraz dalacağım derken vuramadım ya. Şimdi devam ediyoruz. Bir saniye. Şu an gel hadi robot. Robotu keseceğim. Şu an yanımda ablam falan var. Bana gülüyorlar. O yüzden pek kusura bakmayın. Kardeşimle ikisi benimle dalga geçiyorlar herhalde. Pek anlamış değilim. Neyse ben hemen buradan bir robotu keseyim. Robot hadi gel. O hesaplaşma win alacağız.
O bizim Surge 17'lik olmuş. Al kardeşim 20'lik ol. Benden. Barley beni feci darlıyor. Nerede olduğumu nasıl görüyor ya? Bu oyunda da pek hile, yani hile hiç yapılmıyor. Ayrı bir teknik ne yapıyorlar ya? Bir yerde duymuştum bu oyunda hile olmuyormuş çünkü. Ve win'i aldık. Süper.
Oh my god.
Hemen şunu ben şöyle kaldırayım. Aa, buradan pek ID'mi göstermek istemedim. Neyse, arkadaşlık atarsanız da iyidir. Yani VS atarız. Arkadaşlar bu oyunu oynayan birisi Piper'ı varsa Piper vs gelebilir mi yani bana? Yoruma yazabilir. Eğer kulübümü bulamadıysa kulübümü tekrar göstereceğim ben. Kulübümü bulamazsa ID'sini bana yorumda yazsın. Ben de ona arkadaşlık atacağım. Ve Piper vs atarız biz onunla. Onu da videoya çekerim. Mükemmel. Hemen şuradan bir beleşe konayım. Tamam, dur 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 dur. Alabilir miyim ikisini? Daryl biraz yardım et koçum. Aldım. Süper bir oynayış gerçekleştirdim.
Helal.
El Primo'nun gücü işte bu. Hemen devam edelim. Buradan Rico dur. Rico beşlikmiş ve ulti çaktı. Çok şey kurtuldum ya zamanında. Bir mermisi daha değse zaten ölüyordum. Daryl pek iş yapmıyor ya.
Ya oraya yuvarlansa diyeceğim.
Piper'ı kesemez. Kesemez dedim. Çünkü onun yanında Rico vardı. Hemen o ikisi kapışıyor. Robot bana gelmedi. Tamam süper. Çünkü onlar beni feci şekilde darlarlardı.
Uy, yalnız bu adamlar çok iyi oynuyorlar.
Tamam, Piper öldü. Rico darlanıyor. Sprout sana yardımımız var koçum. Tamam, ikincilik kesin. Garanti. Bekle Brock. Sprout çok kötü darlıyor ya. Onu hiç sevmedim.
Öldüm.
Hadi be, öldüm.
Ama çok güzel oynadım.
Brock ve Sprout çok iyi oynadı. Ben El Primo'mu bir 17 rütbe yaparsam iyidir. Değil mi arkadaşlar?
Arkadaşlar kanalıma abone olun ve like atın. Tekrardan söylüyorum.
Ve bildirimleri de açın.
Çünkü gerekiyor yani. Like at. Hadi be, öldüm.
Ha bir de Nola ya diyemiyorum da.
Bir de arkadaşlar Nono Live'de belki canlı yayın yapabiliriz. O da izlenmeye bağlı. Eğer böyle nasıl desem, eğer 20 izlenmeyi falan geçerse veya like'ı, kesin Nono Live'da canlı yayın yapacağım ben. Bir de o yetmez diyorsanız çekiliş de yapacağım ben kendi hesabımı. Tabi bu hesap değil, başka bir benim eski kullandığım hesap. Ona şey yapacağım, çekiliş. Ve çekilişe katılmak için de kanalıma abone olacaksınız ve like atacaksınız. Sadece yapmanız gereken şeyler bunlar.
Ya ben olsaydım yapardım.
Evet, bedavadan hesabı da göstereyim hatta. Nerede hesap? Bu. İki destansısı. Enderlere tam. Süper enderlerden 2, 3'ü var. Ve 3 karakteri hiç oynamadım. Hesap bu. Ve aksesuar falan yok yani, ben yükseltmiyorum 7.
Ya.
seviyeyi. Bu hesabı da çok az giriyorum. Neyse arkadaşlar, bay bay, görüşmek üzere. Kulübüm de bu. Tekrardan göstereyim. Kutsal Panda adı.